Kitlelere felsefeyi sevdiren kanala hoş geldiniz. Ben felsefe hocanız Gizem Hoca. A'dan Z'ye felsefe kavramları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir tane kavram TYT'de bir soru demek arkadaşlar. Dolayısıyla hiç vakit kaybetmeden hemen kavramlarımıza devam edelim istiyorum. Bu videomuzda R harfinden başlayıp Z harfine kadar olan kavramları açıklayacağız. Dolayısıyla bu seriyi de bu şekilde tamamlamış olacağız. Rasyonalizm, hakikatin ölçütünü duyularda değil, düşünmede ve tümden gelimli çıkarımlarda bulan öğretilerin genel adı akılcılık, usçuluk. Biliyorsunuz belli başlı rasyonalistler var. Özellikle bu işin öncüsü olan Sokrates, Platon ve Aristoteles ilk çağ filozoflarından en ünlüleri diyebiliriz. Realizm, bilinçten bağımsız bir gerçekliğin var olduğunu kabul eden öğretidir. Varlığın insan bilincinden bağımsız ve nesnel olarak var olduğunu ileri süren görüş olarak karşımıza çıkar. Realizm, bilgi kuramı açısından nesneyi özneye, bilineni bilene bağlı kılan idealizmin, kavram açısından da şeylerin yapısını, gerçekliğini adlarla sınırlayan adcılığın ve Orta Çağ'ın sonlarına doğru adcılığın yerini alan kavramcılığın karşıtı olarak karşımıza çıkar. Refleksif, felsefenin kendi kendine eleştirmesi olayıdır. İkinci dereceden düşünme, düşünme üzerine düşünme olarak da ifade edilir. Bu biliyorsunuz ki felsefi düşüncenin bir özelliğidir. Relativizm, bilginin göreceliliğine ilişkin kavramdır. Doğru bilginin kişiden kişiye göre olduğunu savunan, kişiden kişiye göre değiştiğini savunan bir görüştür. Özellikle en önemli temsilcileri sofistler olarak karşımıza çıkar. Sensüalizm yani duyumculuk, bilginin duyumdan geldiğini savunan öğretidir. Septisizm, her tür bilginin savını şüpheyle karşılayan ve bunların temellerini, etkilerini ve kesinliklerini irdeleyen tutumun adıdır. Şüphecilik, felsefe tarihi boyunca yerleşik kanılar ve inançları sarsmış, felsefe, bilim ve özellikle de dinde birçok anlayışın değişmesine ortam hazırlamıştır. Teizm, evreni yaratan ve yöneten, vahiy yoluyla insanlara buyruklar veren bir tanrının varlığına inanan akımdır. Din felsefesi altında incelenir. Temellendirme, ileri sürülen bir iddia için temel dayanak, gerekçe verme. Töz, cevher, değişen durumlara karşı kalıcı olan, kendi kendisiyle, kendi kendisinde var olan, varoluş için başka bir şeye ihtiyacı olmayan anlamında kullanılır. Tümevarım, tekil ve tikelden tümeli, özelden geneli çıkartan uslamlama yöntemidir.
Tümden gelim, tümelden tikeli ve genelden özeli çıkaran uslamlama yöntemidir. Bakın, tümevarımda düşüncemin hareketi özelden geneleyken, tümden gelimde ise düşüncemin hareketi genelden özele şeklinde olur. Utilitarizm, etikte bir eylemin doğruluğunu etkilediği kişilere getirdiği fayda ya da mutlulukla ölçen görüştür. Ödev ahlakıyla da çatışır. Ütopya, gerçekleşme olasılığı olmayan hayal ürünü olan devlet tasarımıdır. Siyaset felsefesi altında işlenir. Ütopya, istenen ütopya ve istenmeyen ütopya olarak ikiye ayrılırken, istenmeyen ütopyaların kendine has bir adı vardır. Onlara da distopya denir. Varoluşçuluk. Varoluşçu felsefe düşüncesini temel olarak alan bütün düşünsel uğraşlara verilen addır. Danimarkalı düşünür Kierkegaard'ın büyük ölçüde başlattığı, aynı zamanda felsefenin öteden beri ele aldığı sorunları kökten yenilemeye çalışan günümüz Avrupa'sının birçok düşünürünün yaşattığı akım. Özellikle Sartre, Camus ve Heidegger okumanızı tavsiye ederim eğer varoluşçuluğu merak ediyorsanız. Evet arkadaşlar, A'dan Z'ye felsefe kavramları serimizin sonuna geldik. Bu videoda böylece kısa ve işinize yarar bir video olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bu video işinize yaradıysa arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve bundan sonraki videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.